Kripto Ali kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Sizlere daha önce de bahsettiğim üzere CoinList'te listelenecek olan Casper'ın ön satışı ile ilgili işlemleri nasıl yapabileceğimizi hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle CoinList'te bir hesabınız olması gerekiyor. Bununla birlikte ben açıklama linkini bırakıyorum. Açıklamalar kısmında göreceksiniz arkadaşlar. Bu link doğrultusunda önce kimlik doğrulama işlemlerini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ehliyet, kimlik ve pasaport üzerinden işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Ehliyet üzerinden de hızlı bir şekilde ön arkalı e, fotoğraflarını çekip kendi yüzünüzün fotoğrafını da çekiyorsunuz. Evet, kimlik doğrulamalarını yaptıktan sonra arkadaşlar hesabınız aktif hale geliyor. Daha sonrasında bu hesap üzerinde arkadaşlar zaten CoinList'i açtığınızda ilk ana sayfa üzerinden girdiğimizde bakın burada e, Dashboard diyor. Evet, Dashboard üzerinden girdiğimizde arkadaşlar Ataç'ın olduğu bölüme bu şekilde bilgiler var. Stake varmış mesela. Casper Token Sale. Şimdi bizi ilgilendiren Casper. Evet arkadaşlar, Casper'ı tıklıyoruz burada. Evet, burada CoinList'te listelenecek işte ön satış için siz de yerinizi alın. yirmi üçün sabaha karşı iki, üçte başlayacak diyor. İşte burada saat aralığını veriyor. Register now diyoruz. Hazırız yani. Burada şimdi arkadaşlar üç tane opsiyon var. Bu üç opsiyonu hızlıca söyleyeyim. Üçü, birinci opsiyonda on iki ay aldığınız hisseyi satamıyorsunuz. Soğuk cüzdanlarınızda tutabilirsiniz ama on iki ay boyunca satış yok. Ama fiyat olarak da size tabii ki daha uyguna geliyor. sıfır virgül sıfır on beşten satışa sunuluyor. Minimum yüz dolar, maksimum da bin dolar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda maksimum seviye bin dolar. Evet. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. yirmi, iki bin yirmi ikinin Nisan birinden itibaren serbest kalıyor buradaki yaptığınız işlemin, e, neticesinde. Opsiyon ikiye geçtiğimizde arkadaşlar bu çoğumuzu ilgilendirmeyecektir ama yine de söyleyelim. altı ay, e, bloke kalıyor. elli bin dolarlık minimum, maksimumda iki yüz elli bin dolarlık almanız gerekiyor. E, bunda da arkadaşlar sıfır virgül sıfır ikiden satış, e, gerçekleşecek. Evet. yüzde sekizlik bizim ilk dilimde, e, alacak arkadaşlar on iki aylık olanlarda yüzde sekiz sapma dilimi var. İkincisinde yüzde dörtlük, e, ve üçüncü olan, e, seçeneğimizde arkadaşlar bu da istediğiniz zaman satabiliyorsunuz. Bunda herhangi bir, e, şey yok. Bunda da satışı Free diyor çünkü. Free trading. Evet. Bunda istediğiniz zaman alıp satabiliyorsunuz. bir Nisan itibariyle satışlar gerçekleşebiliyor arkadaşlar. yüz dolar minimum, beş bin dolar da maksimumla girebiliyorsunuz. Bunda da arkadaşlar yüzde dörde kadar bir fiyat değişikliği olabiliyor. O anki talebe göre. sıfır virgül sıfır üçten satışı açacaktım. Hızlı bir şekilde bilgilerinize sunuyorum arkadaşlar. Yani birinci sepette on iki aylık blokeli bir şekilde kalıyor aldığınız tokenlar. Fiyat olarak sıfır virgül sıfır on beşte kalıyor. yüz dolar minimum, maksimumda bin dolar alabiliyor, alabiliyorsunuz. Ee, ikinci sepeti, e, arkadaşlar elli bin dolar ve iki yüz elli bin dolar olmak üzere ma-, minimum elli bin dolar, maksimum iki yüz elli bin dolarlık alıyorsunuz. altı ay bunda bloka kalıyor. Bu da sıfır sıfır ikiden sıfır nokta sıfır ikiden satışa sunuluyor. Opsiyon üçte de istediğiniz zaman Nisan bir itibariyle çekim yapabiliyorsunuz. Bunun da fiyatı sıfır virgül sıfır üç arkadaşlar. yüz dolar minimum, maksimum beş bin dolar olarak yatırılabiliyor. Şimdi ben ne yapacağım? Hemen onu size söyleyeyim. Benim yapacağım şey opsiyon birden almak. yüzde altmış, yüzde yetmişini opsiyon bir alacağım. yüzde otuzunu, yüzde yirmi, yüzde otuzunu da opsiyon üç alacağım. Opsiyon üçü özellikle, e, yatırdığım mevduatın katlamasıyla birlikte oradan aslında yatırdığım parayı kısa zamanda çekmeyi planlıyorum. Kalan para da zaten, e, benim yatırdığım parayı kurtardığım için uzun vadeli yatırım olarak burada kalacaktır. Bu da beni ileride belki iyi noktaya getirecektir arkadaşlar. Benim planım bu. Yani ben hem buna gireceğim hem buna gireceğim. Opsiyon bir yirmi üç ile yirmi sekizinde, opsiyon üçte yirmi altı ile yirmi sekizinde olacak. yirmi üçünde önemli çünkü ilk gün, e, o talep yoğunluğuyla birlikte, e, ne kadar hızlı hareket edilirse o kadar iyi olacak arkadaşlar. Fiyat anlamında da yüzde sekizlik bir sapmaya uğramadan. Evet, opsiyon biri register, register now diyorum. Şu anda opsiyon bire kendimi kaydettiriyorum. Evet, görüyorsunuz bu şekilde kayıt yapıldı. Buraya adres olarak Türkiye'yi seçeceğiz. Evet, S'deyiz. Evet, Türkiye dedik. Bunu da işaretledik. İlerliyoruz. Gördüğünüz gibi on bir gün sekiz saat otuz bir dakika kırk üç saniye, şu an saniyede gidiyor. İlerledikten sonra bana, e, aşama aşama haber veriyor arkadaşlar. Benim bundan sonraki aşamada parayı orada hazırlayıp dolar, B T C, Ethereum pariteleri üzerinden işlem yapılabiliyor. Ben dolar olarak gireceğim.
Ee, buraya tabii para transferi nasıl oluyor derseniz, şimdi evet, kendi önce borsanız üzerinde buraya hesap açtınız. Hesap açtıktan sonra arkadaşlar buradan e, dolar olarak gönderirseniz Ethereum ağı üzerinden biraz yüklü bir komisyon ödeyebiliyorsunuz. Yani e, onun yerine nacizane tavsiyem şu an en uygun Algorand üzerinden gönder. Hesabım mevcut. Onun da ben linkini bırakacağım. Binance'dan hesap açabilirsiniz. Binance'dan Algorand'ınızı alırsınız U S D T üzerinden. Algorand'ı aldıktan sonra burada Algorand hesabınıza göndereceksiniz. Yaklaşık bir on beş dakika sonra da hesabınıza burada geçecek. Burada Algorand'ınız geçtikten sonra da buradaki Algorand'larınızı dolara çevireceksiniz. Yani kısaca yirmi üçünde yirmi ikisinin gece üçü, yirmi üçünün gecesi değil, yirmi ikisinin, e, gece üçü, yirmi üçünün de sabah üçü gibi düşünün. Tamam. O şekilde arkadaşlar yirmi ikisini yirmi üçüne bağlayan gece, e, ön satışlar yapılacak. Bu ön satışlara hazır bir şekilde katılmamız gerekiyor. Burada zaten, e, diğer aşamalarda görünecektir. Ben size yine ilerleyen zamanlarda bilgi vereceğim. Bunu, bu ve buna benzer pozisyonlarda olursa haber vereceğim arkadaşlar. Şimdi ben buna kaydoldum. İkincisine de olmak istiyorum. Evet, ikincisine de olmak istiyorum. Opsiyon biri kaydettik. Opsiyon üçe geliyorum. Çünkü benim, e, burada bir hedefim var. Yani tabii ki ben projeye inanıyorum ama mantık çerçevesinde de hareket etmek istiyorum. Bunlardan biri olmadığımı, yani bu yasaklı yerleri söylüyor arkadaşlar. Ali Koyun, evet, bu teyit ediyorum şu an. Ben öyle bir işlerde değilim diyorum. Türkiye'yi seçiyoruz. Evet. Bunu da seçtikten sonra ilerliyorum. Orada ikameti netleşti. Evet. Bunda da on dört gün sekiz saat yirmi dokuz dakika sonra başlayacak diyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ben bir ve üçü seçeceğim. Zaten iki elli binde başlıyor minimum. iki yüz elli bin maksimum. O yüzden ona zaten çoğumuzun bütçesi yetmeyecektir. Ee, biz bir ile üçü seçmeyi ben kendi adıma uygun gördüm. üçteki amacım uzun vadeli yatırımım o şekilde ilerlemesi. Bir pardon, birdeki amacım uzun vadeli burada kazanç elde etme ihtimalimin olduğundan dolayı oraya yatıracağım paranın uzun vadeli olması. Peki üçteki amacım ne? üçteki amacım da burada, e, güzel bir hareket beklediğimden dolayı en azından ben, e, diyelim yüz dolar yatırdım. Bu yüz doların ben bin dolar olacağını düşündüğüm için, e, kısa zaman içerisinde olabilme ihtimaline karşı yatırdım.
bin dolar olduğunda o parayı değerlendireceğim. Kısaca yatırdığım parayı aslında kısa zamanda amorti edip paramı geri almak istiyorum. Geri kalan para da zaten, e, ben aldığım için kendi paramı, o da benim yine param ama uzun vadeli yatırımım. Kısaca daha rahat bir şekilde takip etmem adım, anlamında ol, iyi olacak, olumlu olacak. Ama paranızın ben büyük çoğunluğunu yine de uzun vadeli yatırmanızı tavsiye ederim. Yani kısa vadeli de yine hareketler olacaktır diye düşünüyorum. Kısa zamanda mesela buna benzer bazı projeler vardı. İsimlerini şimdi tek tek hatırlayamıyorum ama özellikle Ocak iki bin yirmi bir, Ocak on sekiz, daha üç ay olmadı yani arkadaşlar. Yeni on sekiz Ocak'ta piyasaya çıkan, şu anda Binance'da listelenen, ismini şu an inanın hatırlayamadım ama çok dili ucum, dilimin ucunda yani. kırk katı yaptı yani hisse. kırk katı. Şimdi kırk katı yaptığını iki ayda gördüğüm bir hisse var. E bunlarda da aynı ihtimaller olduğu için, e, ben kırk katı, elli katı, bunlar güzel hacimler yani. Bunları da değerlendirmek istiyorum. Çünkü şu an, e, hem beklemek istiyorum, bekleyeceğim para ayrı, değerlendirmek isteyeceğim ayrı. Bunları da orada değerlendirmek istiyorum kısaca. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ikisini de bu şekilde değerlendireceğim. E, sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, e, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza da lütfen incelemek istediğiniz coin olur veya başka bir, e, durum olur. Bunları bana belirtebilirsiniz. Analizlerimiz çok güzel bir şekilde geliyor. Yani panik yapmayın. Ben öncesinde bilgiler vermeye çalışıyorum. Tabii ki her dakikasında, e, video atamıyoruz. Video çekemiyoruz. Bazen piyasa yukarı veriyor gibi yapıyor, sonra aşağı veriyor. Ama biz genelde trendin daha genişinden baktığımız için resmin size geniş açıdan bir yorum yapmaya çalışıyorum. Olabilecek senaryoları, e, konuşmaya çalışıyorum. Bu doğrultuda şu an yedi video çektik. Bugün sekizinci ve bu çektiğim CoinList videosu da dokuzuncu videomuz arkadaşlar. Bunda tekrar görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.